Herkese merhaba, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine. Bugün uzun zamandır aklımda olan bir video hazırlamak istedim size. Onu çekeceğiz. Şimdi şöyle, pilatese başlamadan önce bilinmesi gereken bazı temel prensipler var. Bu prensiplerin üzerinden aslında uzun pilates seanslarımın tamamında hareketleri anlatırken geçiyorum. Ama böyle özel bir video hazırlamak istedim. Bu videoda dediğim gibi ben en temel bilgileri paylaşıyor olacağım sizinle. Genelde bugün anlatacağım tüm konuları bireysel derslerimde ilk derste mutlaka üzerinden geçiyorum. Grup derslerim ve YouTube kanalımdan benimle birlikte uzun pilates derslerimi yapan tüm öğrencilerim için de bu videoyu özellikle hazırlamak istedim. Çünkü bugün anlatacağım bazı temel pilates prensiplerini, derslerde kullandığım kavramları eğer anlatmazsam ve sizler de bunları bilmezseniz aslında pilatesten aldığınız verim bir o kadar düşüyor. Yani siz örneğin doğru nefes aldığınızda pilateste yaptığınız bir hareketten yüzde yüz verim alabilecekken doğru nefes almadığınızda e, hareketin size olan faydası da azalıyor aslında. Dolayısıyla bugün anlatacaklarım, bugün anlatacağım temel bilgileri biliyor olmanız benim için çok önemli. Aslında sizin için de çok önemli. E, hareketleri doğru yapabilmek için, sakatlanmamak için e, ve dediğim gibi pilatesten aslında e, iyi sonuçlar alabilmeniz için e, bugün anlatacaklarım çok çok önemli. Dolayısıyla bugünkü videomu, bu izleyeceğiniz videoyu bir ders niteliğinde e, izlemenizi isteyeceğim. Eğer kanalıma abone değilseniz şimdiden e, abone olabilirseniz çok sevinirim öncelikle. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün anlatacağım dediğim gibi böyle biraz ders gibi olacağı için ben de zaten notlarımı yanıma aldım. Ee, öğrenmek istediğiniz, benim atladığım bazı şeyler olursa da yorumlara bırakabilirsiniz. Bir ikinci video daha hazırlayabilirim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Pilates yaparken bizim temel amacımız aslında mükemmel duruşa erişmek. Yani mükemmel bir duruşumuz olmalı bizim normal şartlarda. Ama yaşla birlikte, çalışma şartlarımızla birlikte, yanlış duruşlarımızla birlikte vücudumuzda bazı dengesizlikler ortaya çıkmaya başlıyor. Biz pilatesle aslında bu dengesizlikleri yok etmeye çalışıyoruz. Ha, zayıf görünmek, incelmek e, cepte oluyor. Yani siz düzenli pilates yapmaya başladığınızda aslında postürünüzü düzeltiyorsunuz ve düzelen postürünüzle birlikte biraz da inceliyorsunuz. Şöyle kilo veremezsiniz pilatesle. Yani tartının üzerine çıktınız, yetmiş kiloyla pilatese başladınız, altmış kiloya düşemezsiniz, altmış beş kiloya düşemezsiniz. Eş zamanlı diyet yaparsanız, kardiyo antrenmanlarınızı yaparsanız mutlaka kilo verirsiniz. Ha, pilatesin size ne gibi bir faydası olur burada? beş kilo verirsiniz, on kilo vermiş gibi görünürsünüz. Hiç kilo vermezsiniz ama incelirsiniz. Görüntünüz mutlaka incelir, kıyafetlerinizden anlarsınız.
Bunu niye söylüyorum? Pilatesle kilo verir miyim sorusunu çok alıyorum veya pilatese başladım hiç kilo alamadım gibi. Zaten pilatesin böyle bir misyonu da yok. Pilates sizi mükemmel duruşa eriştirecek. Mükemmel duruştan kastımız nedir? Mükemmel duruşta bir hizalanma var. Yani biz ayakta dururken kulak mememiz, anlatıyorum, omuz başımız, göğüs kafesimizin yan hattı, kalça kemiğimiz yandan yine diz kapağımızın yan tarafı ve ayak bileğimizin aynı hizada olması gerekiyor. Şimdi pilatesin amacı neydi? Mükemmel duruşa erişmekti aslında. Ee, biz bu mükemmel duruşa erişirken e, şunlara da bazı duruş bozukluklarına da odaklanmamız gerekiyor. Duruş bozukluklarının tabii en başında gelenlerden biri kamburluk. İşte e, tam bir kamburluk olmasa da öne kapanmış bir omurga olabiliyor. Yani yaptığınız meslekten dolayı yıllar içerisinde sürekli masa başı çalışmak veya işte sürekli eğilerek çalışmak, mesela dişçilerde çok görebiliyoruz bunu e, gibi duruşlardan, e, durumlardan dolayı duruşunuz yavaş yavaş böyle öne kapanmış oluyor. İşte en e, şeyi aslında en e, sık rastlananı şöyle öne kapanmış omuzlar oluyor. Daha ileri seviyelerde boyun öne gidiyor, böyle bir duruş oluyor falan. Çok temel olarak şunu bilmeniz lazım. Biz böyle bir duruşta, bunun çok detayı var tabii ki ama e, ön grup kaslarınızı es, esnetiyor, arka grup sırt e, kaslarınızı da kuvvetlendiriyor olmamız lazım. Ki böylece esneyen ön e, grup kaslar ve kuvvetlenen arka grup kaslar sizi daha dik bir duruşa getirsin. Aynı şekilde şöyle e, hafif ayakta durayım. Çok fazla bel çukuru olan kişiler olabiliyor, lordoz olabiliyor. Deminki yapının adı kifotik yapıydı, kifoz olabiliyor. Bir de lordoz, yani bel boşluğu olabiliyor. Çok fazla bel boşluğu olduğunda da bizim yine ön grup kaslarını bu sefer kuvvetlendirip, buradaki kasları kuvvetlendirip arkadaki bel kaslarını da stretch ediyor olmak lazım. Bu yönde çalışıyor olmak lazım. E, şu bilgiyi de vermek istiyorum size. Mükemmel duruşta biz bu yandan hizalanmayı söyledik. Bir de pelvisin de doğru hizalanıyor olması lazım. Onun için de şöyle bir test yapabilirsiniz kendinize aynanın karşısına geçip. Şuradaki iki tane kemiğimiz var ya, bunlar asisler. Hemen arkasında pisisler var. Bunların hizalı olması lazım. Burayı bir kova gibi düşünmenizi isteyeceğim. Kovanın dört tane ağzı var. O kovanın içi de su dolu. Tamam mı? Sizin asisleriniz hafif aşağıda. Pisisleriniz yukarıda olursa, yani demin anlattığım bel boşluğu olursa ne oluyor? Su dışarıya dökülmüş olur. Dolayısıyla amacımız bunları yukarı çekmek.
Arkayı da aşağıya indirmek olacaktır ki bunu da dediğim gibi karın kaslarını kuvvetlendirip bel kaslarını esneterek yapabiliriz. Bu da çok önemli. Tersini ben çok şahsen görmedim ama var. Pisislerin aşağıda, asislerin yukarıda olduğu vücutlar. Orada da tam tersi hareketler yapıyor olmalı. Bunları neden anlatıyorum? Bu tip e, duruş bozukluklarınız varsa, duruş bozuklukları da çok ayrı bir konu. Yani çok e, farklı şeyler olabiliyor, e, vakalar olabiliyor. Onlara özel olarak çalışılması gerekir. Şimdi siz pilatese başladığınızda, normalde birebir çalıştığınızda veya grup derslerinde de olabilir, hocanız sizi dikkatlice inceliyorsa dinamik bir postür analizi yapabilir. Ya da derslere başlamadan önce sizi karşınıza alır, karşısına alır ve bir postür analizi yaparak, statik postür analizi yaparak sizin duruşunuzdaki dengesizlikleri tespit eder ve buna göre bir ders planlar. Aynı şekilde grup derslerinde veya bireysel derslerde dinamik postür analizi dediğimizde siz bir hareketi yaparken vücudunuzda herhangi bir duruş bozukluğu varsa, mükemmel duruşun dışındaysanız bu sizin hareketleri yaparken zaten hocanızın tespit edeceği bir şey olur ve yine hoca burada size göre hareketleri modifiye edebilir, size özel bazı hareketler söyleyebilir. Tamam. Şimdi bu bilgi cepte. Dolayısıyla biz mükemmel duruşa erişmek istiyoruz. Mükemmel duruşun ne olduğunu da öğrendik. Belli bir hat üzerinde vücudumuzun hizalanmış olması gerekiyor. Şimdi bu mükemmel duruşa giderken pilates yapacağız. Pilates'in temel bazı bilgileri var demiştim. Bunlardan ilki tabii ki nefes. Doğru nefesi alıp vermek. Şimdi doğru nefesi alıp vermek bize eğitimlerde öğretilen nefes. Burundan derin bir şekilde nefesimizi alıyoruz. Ciğerlerimizi iyice oksijenle doldurduktan sonra ağızdan nefesi tamamen boşaltıyoruz. Tamam. Tamamen boşaltmamışım ki bir cümle kurabildim. Nefesi burundan bu şekilde almak ve ağızdan da bu şekilde boşaltmak tabii ki ideal senaryo. Ancak nefesi nerede alıp vereceğinizi genelde hocanızın size söylüyor olması gerekir. Yani böyle standart bir kural, nefesi alırken şunu yap, verirken böyle yap, işte zorlandığın yerde nefes al falan gibi tanımlar Pilates'te her zaman geçerli olmayabiliyor. Hareketi zorlaştırmak adına nefesi ters çevirebilir hoca. Ya da farklı şekillerde sizin alıp nefes alıp vermenizi yönlendirebilir. Örneğin hundred dediğimiz bir harekette nefes alıp verme hızınızı beş fasılalı nefes al ver şeklinde değil, iki fasılayla al tek nefeste ver şeklinde yönlendirmeler yapabilir hoca. Dolayısıyla nefes konusuna e, çok takılmayın. Nefesiniz zaten zamanla oturacaktır. Benim bütün uzun pilates seanslarımda nefesi nerede alıp nerede vereceğinizi zaten söylüyorum. Aynı şekilde grup derslerinde de nefes alırken şunu yap, nefes verirken bunu yap şeklinde revize edebiliyorum. Dolayısıyla sizin de eğer benimle pilates yapmıyorsanız hocanızın sizi yönlendiriyor olması çok önemli. Şimdi nefesi nasıl alıp vereceğiz?
Biz pilateste yatay kostal nefes alıyoruz. Yatay kostal nefesi aslında e, ben bir videomda anlatmıştım. Sadece bunu e, anlattım. Onun linkini buraya koyarım ama burada da bir üzerinden geçmek istiyorum. Şimdi yatay kostal nefes bizim göğüs kafesimizi aslında yana doğru açıp içe doğru da kapattığımız bir nefes biçimi. E, günlük hayatta şöyle, daha doğrusu siz şimdi beni izlerken de bir nefes pratiği yapın. Hiçbir şey yapmadan doğru kendiniz nefes alırken muhtemelen göğüs kafesinizi öne doğru şişirip işte içeriye doğru çekiyorsunuz. Yani öne arkaya bir hareket yapıyorsunuz. Aslında biz pilateste ellerimi göğüs kafesiniz gibi düşünürseniz yanlara doğru açıp içeriye doğru da kapatmaya çalışıyoruz. Şimdi nefes alıp verirken dedim ya, siz normalde işte göğüs kafesinizi ileriye geriye doğru bir hareket ettiriyor olabilirsiniz. Göbek e, çevresini de şişirip içeriye çekiyor olabilirsiniz nefes alıp verirken. Şimdi biz yatay kostal nefesi alırken e, karın sürekli içeri gidiyor. Bunu ben ilk anlattığım zaman şöyle hani nerede nefesimi vereceğim peki oluyor. Yani biz nefes alırken karın içeri giriyor, verirken daha da içeri giriyor. Bu detaylı nefes videomda var bunların hepsi. Şimdi Joseph Pilates diyor ki bize nefes alırken karnını içeriye çek, nefes verirken daha da içeriye çek. Tamam? Yani karnınız sürekli içeriye girecek. Bir korse gibi düşünebilirsiniz bunu. İşte bin dokuz yüzlerin başında kadınların kullandığı o sımsıkı korselerden. E, nefesinizi alırken korseyi hafifçe arkadan kapatıyoruz. Siz nefes vermeye başladığınızda korseyi gevşetmiyoruz, daha da sıkıştırıyoruz. Yani bunu size yandan bir göstermek istiyorum, karın hareketini. Şimdi karnım, nefesimi alıyorum. İçeriye doğru giriyor ve nefes verirken daha da içeriye çekiyorum. Tamam. Bu nefes işi bir günde olmuyor. Yani böyle hemen derse başladık ve hadi hop doğru pilates nefesi alalım gibi bir şey genelde ben karşılaşmadım. Ee, bunun pratiğini yapmak lazım. Siz nefesinizi alırken göğüs kafesinizi yanlara doğru açmayı ve nefes verirken de içeriye doğru kapatmayı öğrenmeniz lazım. Bunu öğrenmeden pilatese başlamayın lütfen. Bu nefesi doğru yapmıyorsanız ve hocanız da sizi uyarmıyorsa lütfen onu uyarın, siz uyarın. Size doğru nefesi öğretsin ya da benim bu linkini bıraktığım videoyu izleyin. Mutlaka doğru nefes alıp veriliyor olması lazım. Bu konu çok hassas. Sizin e, sakatlanma riskinizi dahi düşürecek bir şey. E, bel kaslarınızı da nasıl kullanacağınızı göstereceğim şimdi nefes alıp verirken siz.
E, onu da dolayısıyla devreye sokuyor olmanız lazım. Aslında arabaya bindiğinizde emniyet kemerinizi bağlamak gibi düşünebilirsiniz bu konuyu. Şimdi şöyle, bizim bir tane kasımız var. Transversus abdominis dediğimiz bir karın bölgesinde bir kasımız var. Bu bizim omurgamızın arkası arkadan geliyor, böyle bizi sarıyor, kocaman bir kas. Pelvise doğru da iniyor ve böyle korse gibi işte hayal edebileceğiniz bir kas bu. Biz nefes alıp verirken bu kası aktif olarak kullanıyoruz. Şimdi e, kas dedim ya, böyle geliyor hop sarıyor diye omurgayı. E, bu böyle bir kas. Şimdi biz bunu böyle abartılı gösteriyorum tabii dramatik hareketlerle. E, kas böyle duruyor. Siz nefes almaya başladığınızda bu kas yavaş yavaş kasılıyor. Bakın beliniz inceliyor. Nefes verirken daha da sıkışıyor böyle. Belinizi iyice inceltiyor. Ve tekrar nefes alırken hafif bu hareketi yapa ede nefes alıp veriyorsunuz. Tamam. Dolayısıyla bu korse kası dediğimiz kasınızı sürekli hissediyor olmanız lazım. Benim bir tane öğrencim, hep böyle anıları anlatırım, bir öğrencim şöyle yapmıştı diye. Bana şunu söylemişti. Nefese taktım konuyu, kafayı ve nefes çalıştım. Akşam yaklaşık kırk kırk beş dakika sürdü. Bugün karın kaslarım ağrıyor demişti. Yani siz nefes alıp verirken bu karnı aktive etmek diyoruz genelde. Transversus abdominis, bu korse kası gibi dediğimiz kası mutlaka aktive ediyor olmanız lazım. Böyle e, emniyet kemerinizi takacaksınız, tamam. Transversus abdominis, yani bu karnı aktive etme konusunu birazdan yere yatıp bel boşluğu ile ilgili konuya geçtiğimde daha detaylıca anlatacağım. E, nefesle birlikte bu transversusu e, devreye sokuyor olmanız lazım. Dediğim gibi nefes alırken, dolayısıyla ne oluyor? Siz nefes alırken karnınızı içeri çekmiş oluyorsunuz, bel inceliyor. Nefes verirken daha da içeriye çekmiş oluyorsunuz. Arabaya bindiniz, emniyet kemerinizi taktınız, beliniz sakatlanmaz. Tamam mı? Karın hareketlerini yaparken çok tehlikeli. Bunları yapmazsanız böyle yani garip bir şeyler yapıyor olursunuz. Pilates değil. Evet, nefes de böyle. Notlarıma bakıyorum bir yandan, çok şey yapmamak için, atlamamak için konuları. Şimdi bir pilates seansında dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Ağrı ve acı noktaları var, kritik noktalar. Bunlardan biri dizler, biri beliniz, biri de boynunuz. Eğer buralarda böyle bıçak saplanır gibi acılar veya geçmeyen ağrılar, hareket boyunca hani sizi rahatsız eden ağrılar oluyorsa mutlaka durmalısınız. Yani aman şu son iki tekrarı da yapayım öyle bırakayım dediğiniz yerde bir sakatlanma riski oluşabilir. Dolayısıyla ağrılar bizim için dur demektir. Kas ağrısıyla E, geçmeyen bir böyle bıçak saplanmış gibi acıyı, ağrıyı ayırt etmek size düşüyor burada. Eğer elbette birebir çalışıyorsanız hani bunu e, birlikte hocanızla ayırt edebilirsiniz. Hocanız size e, sorular sorarak hakikaten tehlikeli bir ağrı mı var ortada yoksa kas ağrısı mı, yorgunluk ağrısı mı olduğunu ayırt edebilir. Ama eğer kayıttan ders yapıyorsanız veya e, grup derslerinde hani söz alma hakkınız da olamıyorsa e, mutlaka dizde, belde ve boyunda bir ağrı olursa bir durmak gerekiyor. Eğer birebir dersiniz varsa veya grup derslerinde de hani e, geri dönüş alabiliyorsanız e, hocanız sizi size hareketi modifiye edecektir, tamam mı? Bu ağrıların üzerinde durulmalı, e, hareketlerin üzerine girilme, gidilmemelidir. Ağrı noktalarını da anlattık. Şimdi o anlattığım bel bölgesini anlatacağım. E, pelvic tilt diye bir şey var. Onu anlatacağım. Hem de bu transversusun üzerinden geçeceğiz. Şimdi bir sırt üstü yatmanızı isteyeceğim sizin. Sırt üstü yattığınızda hepinizin belinizin altında e, belli bir boşluk olacak ya da olmayacak. Bu hepimizin kendi e, natürel duruşumuz oluyor. Şimdi şöyle elinize hafifçe bir sokmaya çalışın. Dediğim gibi bel boşluğu olabilir, olmayabilir. Çok fazla olabilir bu şekilde ya da beliniz tamamen yere sıfırlanmış olabilir. Bu sizin natürel duruşunuz. Şimdi burada e, teninizin yere değmesinden bahsetmiyorum. Kaslarınızdan bahsediyorum. Tamam mı? Demin bahsettiğim transversus abdominus yani korse kasınızın e, sizin omurganızın üstünden çıkıp böyle geldiğini anlatmıştım. Şimdi gelin burada bir nefes pratiği yapalım. Ayaklarınız kalça kemikleriniz kadar açık, dizler de kalça kemikleri kadar açık. Göğüs kafesinizin üstüne elleri koyalım. Nefes alıp vereceğiz. Hayal etmenizi istiyorum. Nefes alırken normalde karnınızı muhtemelen içeri çekiyorsunuz. Verirken de şişiriyor olabilirsiniz ya da tam tersi. Demin anlattığım pilates nefesini pratik etmek adına hayal etmenizi istiyorum. Göğüs kafesinizi yanlara doğru açtığınızı nefes alırken belki açabileceksiniz de. Nefes verirken de içeriye doğru kapatmanızı isteyeceğim. Tamam? Bir dört nefes yapalım bunu. Size anlattığım korseyi de hayal etmenizi istiyorum. Ve bu nefes alışverişlerinizi yaparken belinizin altındaki boşluğu da stabil tutmanızı istiyorum. Yani belinizin altında bir boşluk varsa, eliniz rahat girebiliyorsa o rahat girdiği seviyede kalsın. Beliniz açılıp kapanmasın. Tamam? Natüreli koruyoruz. Nefesimi alıyorum.
Ve veriyorum. Karnı içeriye çekiyorum nefes alırken. Nefes verirken daha da içeriye çekiyorum. Harikasınız. Şimdi bel boşluğumuz bu. Bizim birçok karın hareketini yaparken bu bel boşluğunu koruyor olmamız lazım. Örneğin bacaklarınızı kaldırtıyorum. Mesela toe tap yaptırıyorum. Bu hareketi yaparken işte natürel bel boşluğunuzu koruyor olmanız gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Nefesi alıyoruz. Nefes verirken mesela bacağı indiriyoruz. Tamam mı? Böylece bel boşluğu oluşmuyor. Bura açılmıyor. Bunlar çok önemli. Toe tap nasıl yapılıyor? Onu da linkini bırakacağım buraya. Şimdi gelelim burada e, bel boşluğunu sıfırladığımız durumlara, yani imprint pozisyonuna. Burada omurgayı yavaşça yere doğru iyice bastırmaya çalışacağım. Tamam, imprint'e getireceğim, bel boşluğumu sıfırlayacağım. Pelvic tilt yapacağız. Pelvic tilt'i size şöyle anlatabilirim. Çok güzel bir anlatım şekli. Pubik kemiğinizin üstünde, yani tam olarak burada pubik kemiğinizin üstünde bir sürahi var. Tamam? Sürahinin ağzı bu tarafa bakıyor. Göbek deliğimizin üstünde de bir boş bardak var. Şimdi o boş bardağa sürahiden hop su koymaya çalışacağım. Bel boşluğumu sıfırladım. Belimi yere yapıştırdım. Arkadan kuyruk sokumumu hafifçe yukarı kaldırır gibi yaptım. Ama kuyruk sokumumu böyle kocaman kaldırmıyorum. Tamam. Şimdi omurgam natürel pozisyonunda şu an. Şimdi imprint'e getiriyorum. Sürahiden bardağa su koymaya çalışıyorum. Tekrar sürahiyi düzelttim. Nefes alıyorum. Nefes verirken. Tamam. Hadi iki tane birlikte yapalım. Pelvic tilt yapıyoruz. Evet. Beli yere yapıştır. Kuyruk sokumunu hafif yerden kaldırıyor gibi düşün. Sürahiden bardağa su koy ve tekrar sürahiyi düzelt. Harikasınız. Bunu da öğrendik. Pelvic tilt'i. Evet. Şimdi e, artikülasyonu öğreteceğim size. Bunu ayakta anlatayım. Şimdi şöyle, e, bizim omurgamız enseden başlıyor, kuyruk sokumuna kadar iniyor ve omurganın üzerinde diskler var, tamam? E, bunları ve ayakta dururken nasıl duruyoruz biz? Şöyle size yandan göstereyim. Ayakta durduğumu hayal edin. Dümdüz duruyoruz değil mi? Omurganın da kendi bir doğal duruşu var. S, e, kavisleri var. İşte boyunda şöyle bir kavis var. Bura hafif bombeli çıkıyor. Bura tekrar içeri giriyor falan gibi bir doğal kavisi var. Ve biz hiçbir zaman ayakta dururken böyle boynumuzu öne eğmiyoruz veya yukarıya bakarak yürümüyoruz, tamam mı? Enseyi sıkıştırmıyoruz. Boynu da böyle anormal bükmüyoruz öne. Bunu öne bükülmeleri anlatırken değineceğim tekrar. Unutmayın bu bilgiyi. Şimdi benim sizden istediğim omurganızın e, buradan başlayıp, enseden başlayıp kuyruk sokumuna kadar indiğini e, bilmeniz. Yani bu bilgi aslında hepimizde var ama pilates yaparken unutuluyor. Şimdi yerde anlatacağım onu. Gelelim artikülasyona. Özellikle köprü pozisyonuna gelirken Bizim omurgamızı artiküle etmemiz gerekiyor. Ama bakın bu da şey bir bilgi. Yani mesela bel fıtığınız varsa artikülasyon yapmayacaksınız. O zaman farklı bir şekilde e, köprüye geçmek gerekiyor. Sırtı düz tutarak. Bunlar hep detay bilgiler. Şimdi ben tabii genel temel prensipleri anlatıyorum. E, bazı kavramları anlatıyorum. Artiküle etmek omurgayı yavaş yavaş beli yere yapıştırıp, hani demin pelvik tilt yapmıştık ya, tilti yapıp popoyu yukarıya doğru kaldırmak. Tamam? Ve burada nereye kadar kalkıyorum? Kürek kemiklerimin arasına kadar kalkıyorum. Daha fazla kalkmaya çalışıp bel boşluğumu arttırmıyorum. Tamam? Ve yavaş yavaş tekrar aşağıya indiriyorum. Artiküle etmek omurgayı böyle bir boncuklu bileziği yerden tek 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 kaldırıp aynı şekilde tek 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 yere indirmek demek. Tamam mı? Bu da okey. Gelelim öne bükülmelere. Bu çok önemli bir konu. Şimdi öne bükülmelerde çok fazla boyun ağrısı olabiliyor. E, genelde hareketi yanlış yapmaktan oluyor o boyun ağrısı. Ama bazen de tabii ki karın kasları yeterince kuvvetli olmadığı için boynu devreye sokuyor vücut. Şimdi biz bu e, öne bükülmeleri şöyle öğreneceğiz. Ensede, enseden başlıyor dedik ya şey, e, omurga. Omurgayı öne doğru büküyorum. Nefesimi alıyorum. Nefes verirken yavaş yavaş önce enseyi kaldırdım. Bakışlarımı öne doğru getirdim. Dizlerime bakışlarımı getirdim. Kollarım vücudumun yanına doğru indi. Ve yavaşça da tek tek gene yere bıraktım omurgayı. Şimdi bunu yaparken biz nereye kadar büküleceğiz? Şimdi öne bükül dediğim zaman mesela şöyle şeyler oluyor veya kalkıyor beden böyle kalıyor. Bunları engellemek için şunları hayal etmenizi isteyeceğim. İki tane hayal size. Biraz korku filmi gibi ama şimdi şurada bizim iman tahtası dediğimiz vurduğunuzda tak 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 sertçe elinize gelen bir bölgemiz var. Bunun sonuna kadar iniyoruz, tamam mı? Yaklaşık böyle iki göğsünüzün arasında, belki sütyen hizasında kadınlar için bir nokta var. Orada bitiyor iman tahtası, tamam mı? Göğüs kafesinizin bittiği nokta. Oraya bir kalem sapladığınızı düşünün. O sapladığınız kalem arkada bir omura denk geliyor. Bu omura kadar bükülmenizi istiyorum ben. Tamam. Yukarıya doğru kalkıyoruz ve yavaşça da yatıyoruz. Bu bükülmelerde yukarıda kalıp yaptığımız bazı hareketler oluyor. E, ikinci korku filmi temalı ipucum da şu. Bükülüp kalkıp yukarıda kaldığınız hareketlerde önce doğru yere kadar büküldüğünüzden emin olacaksınız. Sonra buraya bir çivi yerleştireceğiz ensenin altına. O çiviyi boynu hiç bırakıp düşürmeyeceksiniz. Hep yukarıda aynı seviyede kalacaksınız. Mesela yandan ayak bileklerine doğru dokunmalarda ya da e, double leg stretch yaparken Tamam. Boynum hep aynı seviyede kalacak. Harika. Bu bilgi de tamam. Güzel. E, temel bilgilerden bir tanesi de tabletop duruşudur. E, tabletop'ta ne yapıyoruz? Bacakları e, şu pozisyona alıyoruz. Kalça kemiğinizle diziniz, dizinizle ayağınızın aynı hizada oluyor olması lazım. Tabletop bu değildir. Bu hiç değildir. Bu değildir. Tamam. Doğru tabletop pozisyonu bu. Hemen buradan e, bir marching ve toe tap hareketlerini de anlatmak istiyorum size. Asislerimiz var. Şunlar, şuradaki iki kemiğimiz bizim asislerimiz. Bunları sabit tutarak, bel boşluğumuzu koruyarak marching dediğimiz yani adımlama hareketi. Bacağımı tabletop'a kaldırıp aynı diz arkasındaki açıyı koruyarak yere bırakmaktır. Bunu stabil bir şekilde yapmak için yine doğru nefes alıp vermek çok önemli. Eğer nefesinizi ve buradaki hani korse kasımız vardı ya, onları devreye sokmazsak, o bilgileri unutarak bu hareketleri yaparsak ne oluyor biliyor musunuz? Vücut böyle böyle bir o tarafa bir bu tarafa dönerek bir şeyler yapıyor. Bu pilates değil. Hiçbir faydasını görmezsiniz. Doğru marching hareketi, bakın nefesle birleştiğinde bu stabilizasyonda olmalı. Tamam. Bütün vücudunuzu nefesinizle siz kontrol ediyor olmalısınız. Aletli pilates yapıyorsanız da, yani bir reformer'ın üstünde de yine siz nefesinizle ve kaslarınızla makineyi kontrol ediyor olmalısınız. Şimdi bunun bir de toe tap var versiyonu. Ee, bacaklar tabletop'ta, bacaklarımın arkasında, dizlerimin arkasında bir doksan derece açı var. doksan derece açıyı bozmadan parmak ucumla yere dokunup tekrar tabletop'a çektiğim bir hareket. Burada da bel boşluğunu korumak işte çok önem kazanıyor. Natürel bel boşluğumuzu koruyoruz. Tamam mı? Evet, anlatacaklarım bunlar. Ee, şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum en son. Bel fıtığınız varsa, boyun fıtığınız varsa, e, dizlerinizde bir sakatlık varsa, hamilelik durumunuz varsa lütfen kayıtlardan e, pilates yapmayın, tamam mı? Benim uzun pilates seanslarıma da yazıyorsunuz veya bazen işte alt karın toparlama diye videolarım oluyor. Onların altına da yazıyorsunuz. İşte bel fıtığım var, bu hareketleri yapabilir miyim? Aman ha. Yani ben bel fıtığı olan öğrencilerimle genelde birebir çalışmayı tercih ediyorum. Grup derslerimi alacaksam da mutlaka uygun olup olmadığını, anlattıklarımla hareketleri varyasyonlu yapabilip yapamayacağına bakarak derslerime kabul ediyorum, grup derslerime. Ama mutlaka birebir çalışmak gerekiyor bu tür durumlarda. Hamileyseniz asla ve asla kayıttan pilates seansı yapmıyor olmanız lazım. Hamilelikteki pilateste, bel fıtığındaki pilateste, osteopati varsa, kemik erimeniz varsa yapılacak hareketler tamamen başka. Ama pilatesin güzelliği, hareketler bu söylediğim tüm vakalar için, tüm durumlar için modifiye edilebilir. Sonsuz varyasyonları var. Bunlar eklenebilir. Eğitimli ve bilinçli bir hocayla Odağı siz olan bir hocayla çok rahat her durumda pilates yapabilirsiniz. Size bol bol pilatesli günler diliyorum. Dediğim gibi eğer benim uzun pilates derslerimi yapacaksanız, grup derslerime e, kayıt olduysanız veya herhangi bir yerde pilatese başladınız, bu videoyu izlemeniz çok kıymetli. Şimdi böyle bir videoya ihtiyacı olan arkadaşlarınızla paylaşmanızı tabii ki çok isteyeceğim. Bir de bu videomun özellikle öne çıkmasını çok istiyorum. Aşağıya bırakacağınız yorumlar, beğenmeniz, dediğim gibi işte favorilemeniz filan hepsi işe yarıyor. Benim bir şekilde algoritmada daha çok öne çıkmamı sağlıyor. Bunu da neden istiyorum? Tabii ki bütün videolarımın çok izlenmesini istiyorum ama bu videomun çok kıymetli bir video olduğunu düşünüyorum. Pilatesi herkesin doğru şekilde yapmasını istiyorum. Doğru şekilde yapılan pilates size çok çok fayda sağlar. Ömür boyu yani kendinize yapacağınız en güzel yatırım pilates. Dolayısıyla doğru yapmak için de bu bilgilerin biliniyor olması bence önemli. Hocalarınızla paylaşabilirsiniz. Yorumları olursa onların yorumlarını da çok heyecanla beklerim ve hani o yönde bir ikinci video daha çekebilirim. Bu kadar. <laughs> Umarım faydalanırsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sizi öpüyorum. Sağlıcakla ve bol pilatesle kalın. Bay bay.